Şimdi ilk başta girişteki şu çikolata standını göstereceğim. Şöyle fiyatlarını da alacağım sizin için. Bu çikolatalarda yüzde elli indirim varmış ikincisinde. Şu an burada kur, e, yirmi nokta elli idi yanlış hatırlamıyorsam. Anlık değiştiği için T L bazlı bir fiyat vermeyeceğim. Çevirisini artık siz yaparsınız. Şu baharatların olduğu yer. Olgunlaşmış avokadolar, mango, nar. Burada paketli olan ürünler var. Şurada şöyle hazır peynirler, risottolar var. Üst tarafta da mezeler var. Şunlar gözüme aşırı güzel geliyor ama tabii çoğunda domuz eti vardır diye hiç yanaşmıyorum. Hiç belli olmaz çünkü. Burada böyle küçük hemen alıp yiyebileceğiniz yemekler var. Cacık, havuç. Yukarıda makarnalar var. Hazır rendelenmiş havuç. Ne kadarmış? sıfır nokta seksen beş sent. Şurada çeşit çeşit sandviçler var. Tabii benim asıl ilgimi çeken yerler, e, abur cubur yeri olduğu için <laughs> bunlar biraz böyle sakin geçiyor. Şurada, e, tart için hazır sanırım. Aynen. Böyle kişiler hazırlamak için hazır. Ama şunu merak ettim. Bu nasıl? Yuvarlak sanırım. Açtığınızda herhalde yuvarlak yapıp fırına atıyorsunuzdur herhalde.
Burada harika duruyor yemekler ya. Makarnalar, risotto, çeşit çeşit risottolar var. Burada yaşasaydım kesinlikle denemek isterdim ya. Çok güzel duruyor. Şunlar Çin mantısı sanırım. Aynen. Bütün yemeklerin hazırı mevcut. Şurada yine çeşit çeşit pizzalar da var. Toskana. Yan tarafında yine aklınıza gelebilecek bütün makarna çeşitleri. Kötü olmayacağını bilsem kesinlikle şunlardan alıp denemek isterdim. Pesto rosso. Tortellini. Şu küçük soslardan alıp götürebilirim. Ee, valizime bunlar sığar diye düşünüyorum. Ama ben bugün şöyle bir göz atacağım. Gitmeden önceki akşam gelip hepsini alırım. Şimdi valizde de tekrar beklemesin. İki gün daha, pardon üç gün daha burada olacağım çünkü. Şunların tamamı pizza tabanları. Şunlar mesela tatlı için taban. Tatlı tabanları, kiş tabanları, pizza tabanları hepsi mevcut. Şurada soslu zeytinler. Şurada minik pankekler var. Ne kadarmış? Şu baştaki pankek üç nokta seksen dokuz. Allah'ım her boyu var. on altılısı ne kadarmış? Aynen. Hepsi üç altmış dokuz civarında. Pankeklerin donutlar var. Şöyle minik minik mezeler var. Pişmiş de isterseniz pişmiş balıklar da var burada. Kıymaların olduğu paketler. Şunlar sanırım e, hamburger köftesi. Ne kadarmış? üç altmış dokuz. Kıymanın iki yüz altmış gram kıyma. Ha, pardon, bunlar da hamburger köftesiymiş. Aynen. İki tane hamburger köftesi beş doksan dokuz, yani altı euro. Kıymalar da şöyle minik minik de satılıyor. Bunlar hamburger için herhalde böyle satıyorlar. Şuradaki kıyma ne kadarmış bir onun fiyatına bakacağım. Görebilirsem. Aynen şurada. O da altı yüz elli gram kıyma sekiz euro.
Burada çeşit çeşit hamburgerler için böyle hazır köfteler var.
Burada
Yaşıyor olsaydım acilen şunu alırdım. Barbekü soslu tavuğu. Ne kadarmış? beş on dokuz euro. Şurada şuranın tamamı Nestle'nin ürünü. Frambuazlı yoğurt, çilekli yoğurt. dört tane pakette sanırım. Aynen dörtlüsü üç euro. Bunların hepsi yoğurt. Activia. Şunları merak ettim. Ben Activia'yı çok severim. Ee, günlük hayatımda da Activia'nın normalini kullanırım. Ama şurada kirazlısı falan var. Merak ettim tatlarını. Bu da bizim Danino. <laughs> Şöyle tatlılardan oluşan bir dolap. Bir sürü tatlı var. Çeşit çeşit hem de. Şunların hepsi tatlı. Ne kadarmış? Mesela şu ikili paket, pardon dörtlü paketi bir doksan beş, iki euro. Şöyle ikililerine bakıyorum mesela. Çikolatalı yani pudingli var. üç nokta yetmiş dokuz euro. Şurada en sevdiğim peynir var. Hollanda peyniri. E, iki yüz gramı üç euroymuş. Aşağıda da çeşitleri var. Giderken ondan bir iki paket alacağım kesin. Hatta bir iki tane de şöyle peynir çeşidi alırım diye düşünüyorum. Valizimin yarısı boştu. Artık onun da yarısını yemekle doldururum ben. Mini mozzarellalar yüz elli gramı üç nokta otuz beş euro.
Voici le bon affaire prêt à s'accueillir. Jusqu'au douze mars, le kilo de pommes Zéline catégorie un.
Bakın şimdi size ne göstereceğim. Benim en sevdiğim çikolatalar. Tanesi ne kadarmış? iki yirmi beş euro. Şöyle çeşit çeşit fındıklısı falan da var. Milka'nın çikolata çeşitleri var. Ne kadar? üç buçuk euro. Tabii bunlar kaçlı paket? Ee, ikili paket. iki tanesi. üç buçuk euro. Şunlar yüzde, ikincisi yüzde elli indirimdeymiş. iki nokta yirmi beş. Giderken bundan iki üç tane alırım. Yani hepsinden bir tane alırım.
Bir de giderken şundan alacağım. Şu Nestle'nin fındıklısını merak ettim. Bunda da ikinci üründe yüzde elli indirim var. Bunun tanesi dört buçuk euro. Başka böyle göstermediğim çikolata var mı? Buranın direkt e, gezdiğim marketin kendi çikolatası. Tanesi üç yetmiş dokuz. Ama bu marka gerçekten çok güzel. üç buçuk euro. Aynen bir tanesi. Bu da Lyon'un çikolatası. <laughs> Paketi çok güzelmiş ama. Altılısı üç euro. Ferrero'lar e, buradaki şu üç yüz yetmiş beş gramlık olan paketi sekiz buçuk euro. Ama ikincisinde yüzde elli indirim varmış. Şöyle geçelim başka bir yere. Burada bitki çayları var. Giderken kesinlikle bir iki tane bitki çayı alırım. Benim klasiğim. Ama bunlar ne için? Ben bunları çevirmede e, yine Google Lens'ten çevirip bakarım neyle olduklarına. Şimdi geldik bisküvilere. Şunun fiyatı ne kadarmış? iki nokta yetmiş dokuz euro. Nutella'nın bu on beşli paketi beş nokta altmış beş euro. Bu ne kadarmış? üç nokta elli dokuz euro. Lotus şu an Türkiye'de ne kadar bilmiyorum. Burada bu on ikili paketi. Bunu ilk defa gördüm. Lotus'un bisküvisi. Fiyatı da şöyle iki nokta otuz dokuz euro. Bir de şurada Milka'nın keklerini gördüm. Brownie Milka'nın yüz seksen gram brownie'si üç nokta yetmiş dokuz euro.
En çok ilgimi çeken yer burası oldu. Şöyle soslara bakıyorum şimdi. Buranın mayonezi gerçekten çok lezzetli. Şurada da avokadolu domatesli soslar var.
Il y a des nouvelles qui donnent envie de rentrer de vacances.
Şuradaki mayonezler ortalama iki buçuk euro. Şu büyük boyları dört euro. İki tane mayonez götürürüm. <laughs> Gittiğim zaman da aldıklarımı hatta bir videoda çekerim neler götürebildim. Uzak Doğu mutfağına ait bir sürü çeşit var burada, soslar var. Oh, pizza ekmeği. Ya ne olur bizde de böyle makarnalar olsa ya. Çeşit çeşit. Ne kadarmış? üç otuz dokuz euro. Normal bir makarna üç yetmiş dokuz euro. Yani spagetti de aynı fiyat. Şurada makarnalar için soslar var. Ortalama üç ile altı euro arasında değişiyor soslar. Burada Starbucks'ın kahve kapsülleri var. Ben yanlış hatırlamıyorsam yüz seksen iki yüz lira civarındaydı. Tabii artmış da olabilir Starbucks'ta, bilmiyorum. Buradaki fiyatları beş euro. Hepsi aynı fiyatta. Burada bayağı uyguna geliyor. Aslında götürülebilse bir iki paket götürmek isterim. Kolombiya. Bu da beş euro. Ben böyle sessiz sessiz konuşuyorum. Çünkü normalde yurt dışında çoğu markette, e, video çekmek yasak. <laughs> Ama böyle ben kaçak olarak çekiyorum. Böyle görüntü aldığınızda falan izin vermiyor çoğu market.
Bunların fiyatları ne kadarmış? Ortalama iki eurodan başlıyor. sekiz euroya kadar gidiyor. Şöyle zaten fiyatları da net aldığım için siz duraklatıp da bakabilirsiniz. Tabii meraklısına. Ben mesela market videolarını, yurt dışındaki marketleri izlemeyi o kadar çok seviyorum ki. Ya böyle gitmediğim ülkeleri bile bazen görüyorum. Market videoları, oturup onları izliyorum. Bayağı seviyorum. Şu çikolata en sevdiğim çikolata. Şöyle minik paketi var. Çok güzelmiş paket. Ama beş euroymuş yani. Yani yüz lira. <laughs> Tabii şu anın kuruyla. İkincisi yüzde elli indirim. Yine burada da yazıyor. Burada bir sürü çikolata çeşitleri var. Eğer çikolata seviyorsanız aklınızı kaybedebilirsiniz. <laughs> Yani İsmail burada olsaydı sıkıntı. <laughs> Böyle kakaolu Kinder minik yumurtaları var. Bunun fiyatı dört buçuk euro. Peki su ne kadar? <laughs> Dün suyu buradan almıştım. Bir buçuk litrelik. Ne kadarmış? bir euro. Dışarıda ama küçük paketleri bir buçuk euro satılıyor restoranlarda falan. Tabii çoğu yerde zaten oturduğunuzda su verdikleri için tekrar su sipariş etmenize gerek yok. Genelde şişeyle su veriyorlar. Buradakiler de kremalar. Ne yapayım ya sizin için? <laughs> Finish'i bile çekiyorum. Bakın finish ne kadarmış? otuz ikilisi sekiz buçuk, sekiz nokta yetmiş dokuz euro. Şu on euro. Tanıdık bir şey var mı diye bakıyorum. Market videomu burada sonlandırıyorum. Yine başka bir market bulursam videonun devamını çekip eklerim. Hepsini birleştirip koyarım. Ama buradaki market bu kadardı. Her tarafını çektim. Hatta, hatta, e, deterjan bölümünü bile çektim. <laughs> Allah'tan hani bir sorun da olmadı. Normalde çoğu yer izin vermiyor. Şimdi marketten çıktım. Şöyle biraz dolaşacağım. Bir yere oturup bir şeyler içerim. Saat zaten dokuza geliyor. Burada bütün mağazalar falan kapandı.
Burada saat yedi gibi bütün mağazalar kapanıyor. Hatta altı gibi diyebilirim. Şu an sadece restoranlar, kafeler, o tarz yerler açık. Meydan da bu şekilde. Meydan biraz kalabalık bugün cumartesi olduğu için biraz yoğun. Hafiften de böyle yağmur atıştırıyor. Ben de yürüyüp şöyle güzel, sakin bir yer bulursam oturacağım.